Evet arkadaşlar, devam edelim soru çözümümüze. Şimdi ne anlatmış bu soruda? Bir mağaza sahibinin ürüne uygulayacağı zam için elinde iki farklı durum varmış. Birinci durum şöyleymiş. Ürünün fiyatını iki katına çıkartıp 15 lira indirim yapmak. Peki ikinci durumsa her ürünün fiyatına %20 zam yapmak. Zam ne demektir? Eklemek, doğru mu? Fiyatı arttırmak. Bu durumda uyguladığı birinci durumda uygulandığında birinci durumda ikinci durumdan daha az kazanıldığı görülüyor. Ürünün fiyatını alabileceği en büyük tam sayı değerini istemiş. Şimdi ilk önce bir birinci ve ikinci durum bir uygulayalım. Şimdi ben hatırlarsınız ki kesirli sayılarda yaptığımız bir işlemdir. Aynı üslü sayılarda, üslü sayılar diyorum. Yüzdede yaptığımız gibi her ürünün fiyatına %20 zam yapacağız ya bir kere. Hani virgüllü virgüllü çıkmasın diye ürünün fiyatına ben 100x desem ki %20'sini alacağız ya, tam sayı çıksın diye yaptım bunu. Ki siz burada x de diyebilirsiniz, y de diyebilirsiniz, a da diyebilirsiniz, 10 da diyebilirdiniz, 10a da diyebilirdiniz. Hiç problem değil. Her türlü aynı şey çıkacak işte kafanıza göre. Birinci durum, ürünün fiyatını iki katına çıkartıp 15 lira indirim yapmak. <coughs> Bir kere ürünün fiyatını iki katına çıkartmak ne demek? 100x ürünümün fiyatı iki katına çıkarttım, ne olmuş oldu? 200x olmuş oldu. Var mı burada problem? Yoktur diye düşünüyorum. 15 lira indirim yapmak. 15 lira indirim nedir? Bu demek değil mi? 15 lira düştüm. İkinci duruma bakalım. Ben şunu yanına gizli bir bir yapayım. Şimdi ikinci durum yapalım. Her ürünün fiyatına %20 zam yapmak. Yapalım. 100x'in %20'si nedir? %20 indirimdir. Doğru mu? 20x'lik indirim. İndirim diyorum, zam. Zam ne demektir? Eskisine bunu eklemem lazım. Yani ne kadar olacak fiyatı? 120x olacak. Bu da ikinci durum. Bak son hali. Bunun 120x, bunun da 200x eksi 15. Diyor ki birinci durumda ikinci durumdan daha az kazanıldığı görülüyor. Daha az kazanılmış ya. Bundan daha az kazanılmış. Yani 200x eksi 15 120x'ten küçük müdür diyeceğim. Hı? Bence böyle söyleyeceğim. Çünkü %20 zam yapıyordu. %20 zam yaptı. 120x oldum. Çünkü 100x liraydım. 120 olmuş oldum. O halde doğru olmuş oldu mu şu an yaptığımız şey? Oldu. Şimdi diyor ki benden x'in alabileceği en büyük tam sayı değerini istiyor. Hadi bulalım. Şimdi bunu karşıya atayım. Bu bildiğiniz eşitsizlik çözümü. Birazcık eşitsizlik çözümünden bahsedelim mi hazır gelmişken? Ne yapıyorduk eşitsizlik çözümlerinden? Eşitsizlik çözümlerinde ne yapıyorduk? Diyorduk ki mesela x küçüktür bir sayıdan 5'ten, 10'dan, 15'ten. Hatırlarsanız sayı doğrusu üzerinde. 15 şurada bir yerde olsun. 15'ten küçükler ne taraftır? Burasıdır. Hatırlarsanız size çok söylemişimdir. Burasının eşitlik olmadığı, olmaması neye şey yapardı? Tekabül ederdi? Küçüktür olmasından, ben küçüktür olmasından diyorum. 15'ten küçük olması neye gelirdi?
Ne derdik? Şurası içi dolu değil de boş. Neden? Çünkü küçük eşittir. Yani küçük eşittir yok. Doğru mu? Sadece küçüktür var. O halde ne olmuş olması lazım? Bunun bildiğiniz gibi içini kesinlikle dolu, boş olması lazım. Doğru mudur? Aynen öyle. Biz de zaten ne yapmış olduk? Onu yapmış olduk. İçerisi boş. Kesinlikle eşittir yok. Peki eşitlik olduğu zaman ne yapacağız? O da ne olacak o zaman içerisi? 15 şurada. İçerisi dolu olmuş olacak. Doğru mu? Bu kadar. Şimdi buna bakalım. Devam edelim yine. 200x eksi 15 küçüktür 120 diyor. Ne yapacağım? Atayım şunu karşıya. Olur mu? Çünkü bunun bundan küçük olduğu söylenmiş. Değil mi? Hadi bakalım. Attım karşıya. Ne oldu burası? 80x küçüktür 15 mi oldu? O halde x'i bir bulalım hadi. X 15 bölü 80 miymiş? Güzel. Tuttuk bunu. Ürünün fiyatının alabileceği en büyük tam sayı. Şimdi bir kere bu ürünün fiyatı değil. Doğru mu? Bu x kısmı. Ürünün fiyatı neydi? En başta kaç vermiştik? 100x vermiştik. Hadi yerine yazalım. 100 çarpı kaç yazıyorum? X neydi? 15 bölü 80'den küçük olacak. Bak şimdi yazayım, bir anlayacaksınız ne yaptığımı. Bir yazayım şöyle. 15 bölü 80 değil ama 15 bölü 80'den küçük diye düşüneceğim şu an. Bakın sakın eşittir olarak düşünmeyin. Hadi bulalım. Ne yapalım? Şunları sadeleştirelim. 2'ye bölelim. Şurası kaç olsun? 4 olsun. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman burası da kaç olsun? 5 olsun. Üst taraf ne geldi benim için? Hatta şöyle de yapabilir miydik? Direkt şöyle düşünebilirdiniz buradan sonra. 150 bölü 8 gibi düşünsek. Doğru mu? Sıfırları attıktan sonra. Böyle daha iyi olur. 150 bölü 8 diye düşünürsek kaç kere vardır? Bir kere vardır. 8'e böldüm. Üstlerine de yazıyoruz ama olsun, bir şey olmaz. 8. 8 oldu. Burası 70 oldu. 70'te kaç kere var gördüğünüz gibi? 18, 64. Güzel. 18 küsürlü bir şey. Doğru mudur? Yani direkt 18 değil. 18 küsüratı da var. Şuradan bir 6 daha geliyor. 60 bilmem ne bilmem ne diye gidiyor. Doğru mu? 18 küsuratlı bir şeyse o zaman alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Yani x sayısı, yani 100x ürünümüzün fiyatı 18 buçuklu bir şeyden küçükse o zaman 18 alır mı? Aynen öyle. Evet, gerçekten 18 alabilir miyiz? Alabiliriz. Yaptığımız işlem ilk önce şurada bir aslında bize bir denklem kurdurdu. Denklem kurduktan sonra dikkatli olun. Şu küçüktür eşittir kısmını sıkıntı çıkartmayın. Küçük eşittir yoktu burada. Yani eşittir falan dememiş. Küçüktür demiş. O yüzden direkt küçüktür diye aldık onu da. Onu yazdıktan sonra x sayısını buluyoruz ve ne yapıyoruz? İşimiz bitmiş oluyor. Bu kadar. Hadi diğer sorumuza geçelim. Ne demiş? Yerden yüksekliği 3 metre olan şekildeki kaydırağın eğimi 0.6'dır. Bu kaydırağın uzunluğu kaç metredir? Uzunluğunu istiyor. Çok güzel. Eğim neydi? Hı? Hatırladık mı? Hemen bir bahsedelim.
Hemen bahsedelim. Şuraya yapıştırdım. Eğim. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk muymuş? Evet, değil mi? Hatırlar gibi oldunuz. Dikey uzunluğumuz bölü yatay uzunluğumuzdur. Nedir mesela? Neyin eğiminden bahsediyoruz? Atıyorum şöyle bir doğrunun eğiminden bahsediyoruz diyelim. Neydi bizim için eğim? Şurayı şöyle, hani şurası da bizim için zemin olacak ya. Burası bizim için dikey uzunluktur. Burası bizim için yatay uzunluktur. X, Y koordinat düzlemini hatırlarsınız. Y bölü X deriz ya da değil mi? Y bölü X deriz. O da nedir? Dikey bölü yataydan dolayı gelir. Hatırlarsanız belki koordinat düzleminde ne demiştik? Sola doğru yatıksa negatif, sağa doğru yatıksa pozitif olmuş oluyordu eğimimiz, hatırlarsınız. Bir de doğru cinsinden vermiştik. İlla burada benim şimdi bunu <laughs> söylediğimi hatırlarsınız. Bu şekilde bir doğrumuz olsun. Buradan eğim nasıl bulurduk hatırlarsanız ki. Y yalnızken x'in katsayısını alırdık, doğru mu? İlk önce tamamen y'yi yalnız bırakırdık. Her şeyi karşı tarafa atardık. Daha sonra da x'in katsayısı bize neyi verirdi? Eğimi verirdi yine. Bu soruda şeyi almış sadece. Eğimi istemiş. Hadi bakalım. Eğimi 0.6'dır. Bu kaydırağın uzunluğu kaç metredir? Şimdi bir düşünelim. Eğim dediğimiz şey neydi? Dikey bölü yatay. Az önce hatırladık. Öğrendik değil de az önce hatırladık. Dikey bölü ne yazacaktık? Yatay uzunluk diyecektik. Güzel. Peki hala şu eğim derken şunun eğiminden bahsediyor. Doğru mu? Başka eğim var mı burada? Yok. Dikey uzunluğu kaçtır gördüğünüz gibi? 3. Yatay uzunluğu biliyor muyum? Bilmiyorum. Bir harf atayın. X deyin, Y deyin, bilmem ne deyin. Güzel. Ne oldu burası? X mi oldu? Çok güzel. Neye eşitmiş? 0.6'ya. 0.6 kaçtır? 6 bölü 10 mudur? Güzel. Buradan içler dışlar yapabilir miyim? Hadi yapalım. 6x eşittir 30. X kaçtır o halde? 5'tir. Yani şu uzunluk kaçmış o zaman bizim için? 5 miymiş? Çok güzel. Ne isteniyor benden? Benden orası istenmiyor sanki. Başka bir şey isteniyor. Bu kaydırağın uzunluğunu istiyor. Kaydırağın uzunluğu nedir? Şurayı istiyor. Süper, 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 süper. Hatırlarsınız ki bu da nedir aslında şu an bahsettiğimiz şey? Pisagor mu bu yoksa? Hı? Pisagor. Hemen geldik. Pisagor'u hatırlayalım. Pisagor neydi? 90. Dik üçgende. Doğru mu? Dik üçgende vardı. Bizim için dik üçgenin karşısı neydi? Hipotenüstü. Hipotenüs uzunluğuydu. Hatırladınız mı? Hipotenüs uzunluğumuzdu. Diyorduk ki bu kenar A olsun, bu kenar B olsun, bu kenar da C olsun. Gördüğünüz gibi C hipotenüs. Ne diyorduk? Diğer iki kenarlar, yani dik kenarlar hipotenüsün karesine eşittir. Diğer iki kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Yani şöyle mi yazıyorduk? B kare artı A kare eşittir C kare mi diyorduk?
Asla unutmamamız gereken çok önemli bir formülümüzdü. Hadi şimdi burada onu kullanalım. Neden bunu kullanıyorum? Çünkü bakın şuraya bir bakın. Şurada bir dik üçgen yok mu? Gizli bir dik üçgen var. Öyle değil mi? Sonuçta burası dik. Burada zaten söylemiş 90 olduğunu. Burada bir dik üçgen yok mu? Var. O halde yapalım. Nasıl bir dik üçgen bu? Bakın dikkatli. 3, burası 90, burası da 5 olan bir dik üçgen. Doğru mudur? Evet. Şimdi aklınıza hemen belki bazılarınızın 3, 4, 5 üçgeni geldi değil mi? Şimdi 3, 4, 5 üçgeni olması için en büyük kenar hipotenüsün karşısında olması lazım. Şimdi 4'ü buraya koyacak olursak en büyük kenar nerede oldu? Burada oldu. Hipotenüsün karşısı mı oldu? Hayır olmadı. O zaman yanlıştır, değil mi? Ben ne demiştim size? Burayı eğer x diye, x demeyelim şimdi, y diyelim. Y diye alacak olursak neydi formül? Hipotenüsün karesi yani y'nin karesi 3'ün karesi artı 5'in karesiydi, tamam mı? Lütfen ama lütfen şunlara biraz dikkat edin, tamam mıdır? Yani şimdi siz böyle alırsanız eğer 3, 4, 5 üçgeni olmuş olur. Ama ne yapmamız gerekiyor bizim? Hipotenüsün karesi diğer iki kenarların karesinin toplamına eşit olacak. Lütfen bunlara dikkat edin. 3, 4, 5 üçgeni hemen direkt 4'ü işaretliyorsunuz. Şıklarda da eğer 4'ü koyarsa gider soru, tamam mı? Lütfen bildiğiniz halde yanlış yapmış olursunuz. Üzülürsünüz sonra. Lütfen birazcık dikkatli olacağız. Tamam mı? Hadi işlemimizi yapalım. Y kare eşittir. 3'ün karesi bizim için kaçtır? 9'dur. <clears throat> Artı 5'in karesi 25. Bu ikisinin toplamı kaç oldu? 34 mü olmuş oldu? Y kare 34 ise y kaç oldu? Kök içerisinde 34 oldu. Çıktı. Kaçmış uzunluğu? Kök 34'müş diyeceğiz. Anlaştık mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Diğer sorumuza bakalım şimdi. Ne anlatmış? Şekildeki bölgenin her bir kenarının uzunluğu 2x artı 4, yolların kalınlığı x eksi 1'dir. Yeşil renkli bölgenin alanını bulalım demiş. Hadi bulalım. Şimdi bir kere burada ne var? Ne var? Burası birazcık cebirsel ifadelerden bahsettiği yer. Birazcık yavaş yavaş dikkatli gideceğim. Biraz cebirsel ifadelerde korktuğunuzu, tedirgin olduğunuzu biliyorum ama asla öyle değil. Yani yaptığımız işlem normal çarpma ve çıkarma, toplama işlemi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir kere ilk önce bir mantığımızı oturtalım. Yani nereden gideceğimizi bir karar verelim. Yeşil renkli bölgenin alanı nasıl bulursunuz? Ben iki tane yol görüyorum şahsen. Nasıl görüyorum? Ben olsam nasıl çözerim? Eğer ki bir bölgenin alanını bulmak için tüm alan eksi istenmeyen taraf yapabilirsiniz. Doğru mu? Yani tüm alan şuradaki gördüğünüz kare, bu bir kareymiş. 2x artı 4, 2x artı 4. Bir kare. Bu karenin alanını bulup daha sonra şu istenmeyen yerleri, yani boyanmayan yerleri çıkartırım. Geri kalan alanı bulurum. Doğru mu? Bu bir yöntem mi? Evet, bu birinci yöntem ki biz buradan gideceğiz. İkinci yöntem ise nedir? Şu uzunlukları biliyorsam ki bulabilirim galiba.
Bulabilir miyim? Bulamam galiba ya. Bakayım. Yok yok, bulamam. Neyse, bildiğimi düşünelim. Bu soru için söylemiyorum. Bu uzunlukları bulabiliyorsanız bunu bulursunuz. Bu uzunlukları bulursunuz. Bunun alanını bulursunuz. Burayı biliyorsanız bunun alanını bulursunuz. Bunun alanını bulursunuz. Bunun alanını bulursunuz. Ne yaparsınız sonra gidip toplarsınız. Doğru mu? İlk önce hangi yöntemden gideceğimizi karar verelim. Ben kararımı verdim. Ne yapacağım? Tüm alan eksi istenme yapacağım. Yani ne yapacağım ilk önce? Karenin alanını bulacağım. Sonra ne yapacağım orada? Şu yol mu bunlar? Neyse işte şunlar. Yolu çıkartacağım ve aradığımı bulacağım. Hadi başlayalım. Karenin alanını ilk önce bulalım. Hemen kalemi geçelim. Tüm alandan bahsediyorum, tamam mı? Yazıyorum. Tüm alan diyelim. Nedir tüm alan? 2x artı 4 çarpı 2x artı 4, yani 2x artı 4'ün karesi. Bu tarz sorularda hatırlarsanız ki isterseniz tek tek çarpmaktan bulabilirsiniz. Ama hep bir kısa yol vardı. Burada da var, öğretmiştim size. Kare açılımı neydi? Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 16x artı ikincinin karesi 16. Bulduk. Şimdi yolların alanına bakalım. Yollar. Yollar yazıyorum. Hadi bakalım. Şimdi bir kere şu uzunluk x eksi 1. Şu uzunlukta 2x artı 4 ise 2x artı 4 x eksi 1'in çarpımı değil midir? Bir tane yol. Evet, hadi bulalım. 2x artı 4 ile x eksi 1'i çarpıyoruz. Çarpalım. Şimdi tek tek çarpacağım. Bununla bu. Böyle ve böyle. Hadi bakalım çarpalım. Çarptım. 2x kare. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi 2x artı 4x eksi 4. Düzenleyelim. Toplanabilecekler varsa toplayalım. Topluyorum. Artı 2x eksi 4. İki tane yol olduğu için ne yapmam lazım? 2 ile çarpmam lazım. Bir tane yolu buldum fark ettiyseniz. Şimdi ikinci yolu da bulalım. 4x kare artı 4x eksi 8 mi oldu? Süper. Şimdi şurada dikkat edelim. Bu yol uzunluklarını bulurken bir şurayı aldım. Değil mi? Yani şu 4x artı 4x kare artı 4x eksi 8 bir şurasıdır. Bir de şurasıdır. Doğru mu? Sizce şu ortadaki boyalı alanı iki kere mi aldım? Bence iki kere aldım. Çünkü neden? Bir burayı aldım. Bir de burayı aldım. Bu ikisinin kesişimleri ortak olan yer iki kere fazladan alınmış olmadı mı sizce? Bence iki kere fazladan alınmış oldu. Yani siz bunları iki tane, şunları yol gibi düşünün. Bunlar normalde iki ayrı yol. Doğru mu? Ben eğer bunları kesiştirirsem direkt ikisinin alanı etmez değil mi? Şurasını çıkarmam lazım. İki kere fazla almış oldum. O halde şu ortadaki kareyi çıkartmamız lazım. Orası fazlalık oldu. Şu an bunun içinde fazlalık bir tane bundan var. Hadi çıkartalım. Burası kaç? Zaten x eksi 1 x eksi 1'de. Ne oldu orası? X eksi 1'in karesi olmuş oldu. Açalım hemen. Yine aynı şu formülümüzden. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci, üç, ikincinin karesi. Bunu çıkartmak mı zorundayım? Çıkartmak zorundayım. Çıkartıyorum. Hadi çıkartalım. Dikkatli çıkartma işlemi yapıyorum ona göre, tamam mı?
<coughs> İsterseniz bu eksiyle çarpın ya da isterseniz çıkartıyormuş gibi düşünün. Tabii ki eksiyle çarpın ki sonra sıkıntı çıkmasın. Yapalım. Çıkartıyorum. 4x kareden bir tane x kare çıkartırsam ne olur? 3 tane x kare kalır bence. Doğru mu? Devam. 4x'ten bak yazayım şöyle 4x'ten eksi 2x çıkartırsam eksiyle eksinin çarpımı ne oldu orası? Artı 2 artı 2x oldu. Yani toplamda 6x mi oldular? Süper. Şimdi eksi 8'den 1'i çıkartırsam ne olur? Eksi 9 olur. Çok güzel. Bulduk. İstenmeyen alanı artık bulduk mu gerçekten? Yani şurayı bulduk mu? Bulduk. Tüm alandan burayı mı çıkartmak istiyordum? Tüm alandan. Karenin alanı yani tüm alan. Yolu mu çıkartacaktım? Evet, tüm alanı bulmuşum şurada. Yolu bulmuşum burada. Artık çıkartma işlemine başlıyorum. 4x kare artı 16x artı 16'dan 3x kare artı 6x eksi 9'u çıkartıyorum. Çıkarttım. Çıkartıyorum. Çıkarıyoruz. 4x kareden 3 tane x kareyi çıkartırsam bir tane x kare kalır. 16x'ten 6x'i çıkartırsam 10x kalır. 16'dan buraya yazıyorum bakın dikkat. 16'dan eksi 9'u çıkartırsam bunlar artı olurlar. Artı 25 mi olur? Süper. Şıklarda bu varsa hemen ne yapıyorsunuz? Bunu işaretliyorsunuz. Olmayabilir. Tamam mı? Olmayabilir. Ona dikkat edelim. Neden olmayabilir? Çünkü bu bir şeyin açılımı aslında. Hemen şöyle bir bakın. Ne var burada? X kare artı 10x artı 25. 25 5 çağrıştırıyor. Düşünelim. X artı 5'in karesi mi yoksa bu? Bakalım. Birincinin karesi. X kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 5x 2 katı 10x doğru. İkincinin karesi 25 doğru. O zaman neymiş? Büyük ihtimalle böyle verir şıklarda diye düşünüyorum. Böyle verirse problem yok. Buraya kadar bulursunuz. Ama şıklarda yoksa lütfen şıklarda yok yanlış mı buldum diye hemen geçmek yok, tamam mı? Doğru bulduğunuz halde kendinizi yanıltabilirsiniz. Belki boş bırakırsınız. Belki de yani bırakırsınız yani yanlış yaptım diye düşünüp. Hadi bakalım. Bir tane daha soru. Sorunun zaten şeklinden de bir EBOB EKOK sorusu oldu. Bu tarz sorular zaten çok çözdük biliyorsunuz ki. İşte ne olabilir? İşte duvara taş yapma soruları, işte kaldırım soruları, ne bileyim işte poşetlere bir şeyler koyuyorduk, bidonlara yağ koyuyorduk, değil mi? Bunların hepsi neydi? EBOB EKOK sorularıydı. Artık EBOB EKOK sorularını birazcık ne yapıyorsunuz bence? Görünce bile anlıyorsunuz değil mi? Bence artık öyle olması lazım. Şimdi EBOB EKOK'la alakalı ufak bir bilgi vereceğim. Soruyla alakalı değil ama EBOB EKOK bulmayı biliyorsunuz artık. En büyük ortak bölen, en küçük ortak kat. Bunları biliyorsunuz. Nasıl bulunduklarını çok fazla yaptık zaten. Bunları bildiğinizden, hepinizin bildiğinden eminim. Ekstra bir tane güzel bir bilgisi var. Onu bazen çok unutuyoruz. Aralarında asal sayılar. Şimdi aralarında asal ne demek? İlk önce biraz ondan bahsedelim. Aralarında asal sayılar Birbiriyle birden başka ortak böleni olmayan sayılar. Mesela hemen bir şey düşünelim. 5 ile 15'i düşünelim. Bu iki sayının sizce ortak böleni var mı? Yani her sayının ortak böleni birdir. Çünkü her sayı 1'e bölünüyor. Onu düşünmeyin. Başka bir sayı bulun. Var mı? Var. 5'e bölünüyor ikisi de. Doğru mu? Ortak. İkisinin de ortak böleni var mı? Var. 5. O zaman biz buna ne diyorduk? EBOB diyorduk normalde, değil mi? Aynen öyle. Ama bu sayılar o zaman aralarında asal olmuyorlar. Neden? Çünkü ortak böleni birden başka bir şey var. 5 var gibi. Aralarında asal sayılar ortak böleni sadece 1 olacak. Birden başka ortak böleni olmayan sayılar olacak. Mesela hemen bahsedelim. 7 ile 25 alalım. Tamam mı? 7 sayısı ile 25 sayısı ortak böleni var mı? Yok. Hatta 7 şimdi burada asal acaba ondan mı diye düşünmeyin siz. Ben 27 yapayım şunu. Evet. 27 ile 25'ten bahsediyorum. 27 ve 25. Ortak böleni var mı diye düşünüyorum. Bir kere 25'in ne var? 5 var. Bu kadar. Bir de kendisi var. 25 var zaten. 27'nin ne var? 3 var. 9 var. Doğru mu? Peki ortak böleni çıktı mı o halde? Çıkmadı. O zaman biz bu sayılara ne diyoruz? Aralarında asal sayılar mı diyoruz? Evet, biz bunlara aralarında asal sayılar diyoruz. Aralarında asal sayıların EBOB'ları her zaman 1'dir. Bakın gördüğünüz gibi ortak böleni birden başka bir şey olmayacak dememiş miydim? O zaman ortak bölenleri, en büyük ortak bölenleri kaç oluyor? 1. Adamların zaten birden başka ortak böleni yok ki, en büyüğü zaten nasıl olsun? 1 olur en fazla. Doğru mudur? Aynen öyle. EBOB AB. İki tane AB sayısı. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. Eğer aralarında asalsa A ve B aralarında asalsa, A ve B aralarında asaldır diyelim burada. A ve B aralarında asalsa EBOB'ları 1'dir diyoruz. Ekokları nedir bu sayıların? Bu sayıların direkt çarpımlarıdır. Çünkü ortak başka bölenleri olmayacağından dolayı direkt çarpımları olacak. Hani kesişimlerini bir daha almamız, hani bir daha ayırmamıza gerek kalmayacak. Anlaştık mı? Burada bir problem yoksa bunu bırakalım. Sorumuza geçelim. Normal bildiğiniz basit bir EBOB sorusu. Basit denmez, biraz orta düzeyde bir soru. Ama size basit çünkü neden? Biz bunları çok çözdük. Hadi bakalım. Aşağıdaki bir duvarın yapımında kullanılan iki çeşit taş ve bu taşların bazı ebat uzunlukları verilmiştir. Bu duvarın inşa edileceği bahçenin bir kenar uzunluğu 20 metreden fazla olduğu biliniyor. Duvarın yapımında kahverengi taşlardan en az, şunlardan istiyor. En az kaç tane kullanılmıştır? Peki bulalım. Hadi bakalım. Ne yapmam gerekiyor? İlk önce bir EBOB EKOK bulalım. Neden? Çünkü bunların ikisini de biz bakın fark ederseniz duvar uzunluğu değişmeyecek. Doğru mu? Yani adam bir sıra bundan çözmüş mü? Bir sıra bundan dizmiş, bir sıra bundan dizmiş, bir sıra bundan dizmiş, bir sıra bundan dizmiş. Fark eder mi? Fark etmez. Neden? Çünkü bunun yaptığı ne? Aynı yol. Buradaki bunların santimler var ya, şuradaki santimler ya da metre, metre istiyor benden. O 20 metreden fazla olsun istiyorsa önemli değil. Bunların ne olması lazım? Bu uzunluğun 20 metre işte neyse ikisi için de aynı olması gerekmiyor mu? Üstteki tuğla ile alttaki tuğla arasında taş mıdır nedir? Bu ikisinin aynı uzunlukta olması lazım. Yani ben istiyorum ki ikisi ortak bir şeyde birleşsinler ve o uzunluk olsunlar istiyorum. Değil mi? Kendilerinden büyük ve ekok arıyorum, doğru mu? En küçük ortak katlarını arıyorum. Hadi bulalım. Ekok kaç arıyorum ben şu an? 35 mi bu? 35 yazmışım herhalde. 35 ile 45. Hadi bakalım bulalım. 35 ile 45'in EBOB'u. Tek ekoku. Tek tek buluyoruz. Hiç yavaş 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 yavaş. Yaptı hem de tekrar olsun bize. Ortak bölenleri ne? İkisinin de bölen ne var? Hemen hatırlayalım. 5 var bence. Ben onu görüyorum. 5'e böldüm. 7. 5'e böldüm. 9. Devam ediyorum. Yani şurada bir 7 var. Şunu sadeleştirelim. Şimdi ne yapacağım? 3'e böleceğim. 3'e böleceğim. Bitti gitti mi? Aynen öyle. O halde bunların ekokları neymiş? Bunların çarpımıymış. Neymiş yani? 9 çarpı 5 mi var şurada? Değil mi? 45 çarpı 7 miymiş? Güzel. Peki şimdi bunu bulduk. Bu bize neyi verdi? Yani bunu bulmam. Bu neyi buldurttu bana sizce? Biz bunların ekokunu bulduk. Bu sayıların neymiş? Yani 45 ile 35 ile 45'in ekokları neymiş? Buymuş. 45 çarpı 7. Hatta onu da bulalım. 45 ile 7, 5, 315 mi olacak? 28? Evet tamam. 315 olmuş oldu. Süper. 315 bulduk da bu 315 ne? Bunun uzunluğu olarak buldum şu an, doğru mu? Yani şunun uzunluğu olmasını istiyorum. Peki bir şey soracağım. Bu 315 bulduk biz bunu ama bu 315'in 20 metreden fazla olması gerekmiyor mu? Şu an bu kaç? 315 santim. Bakın dikkatli. Birazcık daha bu tarz sorularda ne yaptığınızı bilmeniz gerek. Tamam mı? Hani öyle kafadan atmayalım. İşte şunu mu yaptım, bunu mu yaptım değil. Yavaş yavaş. Yani eğer ki ezberden giderseniz bu sorularda, EBOB sorularını çünkü biraz ezberden gidiyorsunuz. Eğer ezberden giderseniz ben size söyleyeyim yanlış yaparsınız. Neden yanlış yaparsınız? Çünkü bir kere burada ne yapmam isteniyor? Yavaş yavaş, çünkü direkt 315 istemiyor. Biz normalde ne yapıyoruz? Hep ekokunu buluyoruz. Aa, 315 buldum. Şıklarda da belki vardır. Adam koyar. Direkt ne yapıyorum? İşaretliyorum, geçiyorum, gidiyorum. Ama öyle değil. Bu soru birazcık daha farklı bir soru. Değil mi? Güzel. Yani yapmam gereken şey ne? 315 santim. Şu an burasını 315 santim olarak buldum. Ekoktan dolayı. Burası 315. Burası 315 ama benden adam diyor ki 20 metreden fazla olsun. Ben 20 metreden az buldum. 3 metre buldum. O zaman ne yapacağım? Katını alacağım. Bir katını alacağım. İki katını alacağım. Üç katını alacağım. Yaklaşık olarak mesela hemen düz mantık düşünün. 10 katı olsa 31 olur. Demek ki az olmuş. 9 katı, 8 katı. Büyük ihtimal onlar da birazcık daha fazla. 7'yi bir düşünelim. 315 çarpı 7 yapalım. Kaç gelecek?
Değil mi? Evet. Aynen. Yani kaç oldu? Bak. Heh. Aa, bulduk. 22. Doğru mu? Heh. Aynen öyle. Bulduk 22. O halde burayı ben eğer ki bu şu an bizim için 22 metre 5 santim. 22 metre olarak alırsam doğru olur mu bence? Bence doğru olur. Şimdi peki ne yapmam gerekiyor? Bunu buldum. Bunun uzunluğunu buldum ama benden hala bunun uzunluğunu istemiyor. Duvarın uzunluğunu mu istiyor benden? Bir bakalım mı? Bence duvarın uzunluğunu istemiyor. Benden ne isteniyor sizce? Kahverengi taşlardan en az kaç tane kullanılmıştır? Çok güzel. Kahverengi taşlardan en az kaç tane kullanıldığını istiyor. Duvarı buldum. Yani şunu mu istiyorum ben? Şunun uzunluğu, şuranın, şuraya görüyor musunuz? Şuranın uzunluğu daha fazlaymış, öyle değil mi? Daha fazlaymış diyorum. Şuranın uzunluğu tam bu 35'ten kaç tane koyuyorum artık bilmiyorum. Kaç ediyormuş? 2205 ediyormuş 35 santimden. Kaç tane koyuyorum? Zaten benden kaç tane koyduğumu istemiyor mu? Aynen öyle, onu istiyor. O zaman yapacağım işlem ne olacak benim için? Bunu kaça bölmek olacak? 35'e bölmek mi olacak? Bitmiştir. 63'müş bunun cevabı da. Bitti gitti. Anlaştık mı? Yani benim sizden istediğim bu EBOB EKOK sorularında sadece ezbere gitmeyin. Tamam mı? Ne isteniliyor? İşte hani çünkü yapıyorsunuz biliyorum. EBOB EKOK olduğunu bir şekilde anlıyorsunuz. Onu anladıktan sonra işte buluyorsunuz. İşte şıklarda da vardır. Cevap 315 geç. Böyle değil. Birazcık ne istediğini. Hatta belki buraya kadar gelip şıkkı bu bile bulabilirsiniz cevabı ama o da değil. Lütfen birazcık düz mantık yapacaksınız burada. Yavaş yavaş anlamaya çalışın. Soruyu anlamaya çalışın. Benden bu iki tuğlanın da eşit uzunlukta olması istenmiyor mu? Ne demektir o? Evet, bunların ikisini ortak bir yerde birleştirmem gerek. Ekoklarını almam gerek. Aldım ekoklarını 315. Bu 315 olabilir diyorum yani. 315 santim olabilir duvar. Ama diyor ki 20 metreden fazla olsun istiyor. Daha büyük olsun istiyor. Yapıyoruz. 20 metreden daha büyük kaç olabilir? Birinci katı, ikinci katı, üçüncü katı düşünün. 10. katı diye düşünün. Ona göre bir şekilde buluyoruz. Bulduktan sonra bu duvarın uzunluğu oluyor. Benden şu kahverengi taşlardan kaç tane olursa 2205 olur. O istenmiyor mu? O zaman yapacağım şey ne olacak? Bunu direkt buna bölmek olacak. Bu kadar arkadaşlar. Bütün sorularımızı çözdük. Lütfen birazcık daha dikkatli sorulara bakacağız. Tamam mıdır? Ödevlerinizi de mutlaka yapın. Eski konular tekrarını yapın. Zaten bunları sizinle tekrar konuşacağım gruptan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.